Aşkımız Aksaray'ın en büyük yangını oyunu. Rahmetli Güngör Dilmen'in adı en meşhur oyunlarından bir tanesidir. Yazınının dışında bambaşka bir hali ruhiyetiyle yazdığı bir oyun gibi geliyor bana dışarıdan baktığım zaman. Günümüz oyun melodramik yapısı olan bir komedi oyunu aslında. Osmanlı geleneksel oyununun, geleneksel Türk tiyatrosunun ögelerini taşımakla beraber bir yandan da bambaşka bir melodramik hikaye akıyor yan tarafta.
Sene 1800'lerin sonu, Aksaray'da yoksul bir sokak.
Hepsi birbirinden yetenekli, hepsi birbirinden işine saygılı, aynı zamanda oyunu yönetmeye çalışan kişiye saygılı 26 tane arkadaşla çalıştım. Çok keyifli bir süreçti. Günümüzün komik algısı üzerinden bir şeyler kurguladık ve günümüzden hiçbir espri koymadan, kendi çağı içerisinde kabul görebilecek şakalar üzerinden bir komedi oyunu oluşturmaya çalıştık. Hikayeyi anlatmak üzerine ve bunu kesintisiz anlatmak üzerine bir kurgu yaptık. Sonuçta da keyifli, güzel akan, seyirciyi sıkmayan, onu eğlendiren ve aynı zamanda da hüzünlendiren keyifli bir iş çıktı diye düşünüyorum.
Bir hazin hikayenin sonu, Aksaray'da yanmış bir sokak.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.